Ricky Zoom!
Hız kontrolü. Manevra kontrolü. Aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim. Tamamdır. Kurtarma zamanı. Süper kanca fırla. Şimdi geliyorum Dasher.
Hadi Ricky.
Ah, seni gördüğüme çok sevindim kuzen.
Şimdi seni aşağı indireceğim, tamam mı?
Nasıl yapacağını biliyor musun?
<laughs> Ben bu işi her zaman yapıyorum.
Sanırım en sevdiğim kuzenim sensin. Ah!
Hadi arkadaşlar, sıra sizde. DJ, duvar dibine.
Süpersin Ricky.
Ricky, bunu nasıl yaptığını bana da öğret. Harikaydın.
<laughs> Eminim bunu sadece Ricky yapabilir.
<laughs> Alkışlar kuzenim için.
Harika.
Bayağı hızlıymışsın.
Evet, sen de öyle.
Hadi Ricky, hadi Dasher.
Hadi Ricky, hadi Dasher.
Hadi Ricky.
Hadi Dasher.
Düşündüğümden çok daha hızlısın.
Bu ne biçim run böyle? İşte bu. Arkadaşlar, buraların en güçlü motoru kim?
DJ, DJ, DJ.
DJ, DJ, DJ.
Evet, işte başlıyoruz.
Hadi arkadaşlar, biz de biraz destek verelim.
Ben demiştim. Ben o kadar da güçlü biri değilim.
Güçlüsün ama yılmadan denemen lazım.
Ben yeterince güçlü değilim. Onu çekemem. Çekemem işte. Oo! Oo!
Aa.
Aa!
Düzeltiyorum.
DJ, sen iyi misin?
Ultra Süper Işın çizgi romandaki gibi işe yaramaz değil mi?
Aa!
Olsun, şunu son bir kez daha deneyeceğim. İşte Çizgi romandaki gibi işe yaradı.
Başardın.
Bana süper bir güç verdi.
Ama bu sadece maket.
Ne fark eder ki? Sonuçta işe yaradı bak. İkinci zil çaldı. Acele etmeliyiz DJ.
Hadi yüzer aracı götürelim artık.
Ha? Ha?
Oh.
Oo, bu da nereden geldi böyle?
Her yerden metal yağıyor. Mıknatıs süper çekim gücü moduna geçmiş olmalı.
Ben bu düğmeye basınca oldu. Ama takıldı. Düğme içeride kaldı.
Bir de ben deneyeyim. Tamam. Oh, hayır. Bir türlü kapanmıyor.
Durduramıyorum.
Mıknatıs kontrolden çıktı.
Onu kapatmanın bir yolunu bulmalıyız.
Şimdi ne yapacağız?
Bunu bir volkanın içine atalım. Ne var? İşe yarayabilir.
Bence bunu bir an önce Maxwell'e geri götürmeliyiz. Yol boyunca metal bir şeyi hedef almamasına dikkat edelim ama, tamam mı?
Mıknatısı kontrol edemiyorum.
Tamam DJ, ben yanındayım.
Bu işi Loop'a bırak. Scootio ile birlikte üç olduk.
Maxwell'e kadar nasıl gideceğiz? Her yerde metal var.
Vidalarımı sıksam iyi olacak. İngiliz anahtarımla şimdi hallederim. Evet.
Bir düşüneyim. Stil olsa şimdi ne yapardı? Ha?
İmdat! Lütfen biri yardım etsin.
Yardım ederdi. Benim de yapacağım bu işte. Hız kontrolü, manevra kontrolü, aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim.
Burada bir çukur var ve ben geçemiyorum. Bu herhangi birinin başına gelebilecek en kötü şey. Yoksa bu muhteşem stil mi?
Süper kanca fırla.
Bu senin yer çekimini kaldıran ışının mı? Evet o. Stil özel ışınıyla yer çekimini bile aştı. Uhu. Bu herhangi birinin başına gelebilecek en güzel şey işte. Ama bitti. Teşekkür ederim muhteşem. Yine yanlış tarafa gittim değil mi?
Muhteşem Stil devreye geziyor. Kimin yardıma ihtiyacı olursa Stil orada olur.
Neredesin Ricky?
Oh, özür dilerim. Aa? Aa, aa.
Hı? Yeter Vurumburt. Dur artık. Dur. Tamamen kontrolden çıktı.
Oo!
Aa, ne yapsam durmuyor.
Onu kontrol eden bir şey olmalı ama.
<laughs> Bip bip bop bip.
Tut, bu da ne böyle?
Bilmem. Geçerken burada buldum. Böyle robota benzememiş miyim?
Ne dedin?
Bip bap bip.
Vrombord'un uzaktan kumandası bu.
Düşünce kutudan fırlamış olmalı. Vurun dediğin şey ne?
Oo!
Hı? Tut. Ne olduğunu hiç anlamadım ama buna bayıldım. Woohoo! Fazla eğlenmemeye çalış çünkü bunu durduramıyorum.
Hey! Onu artık gerçekten durdurmalıyız.
Ha!
Affedersiniz Bay Hoopla.
Biliyorum, benim düşündüğüm gibi değil.
<laughs> <laughs>
Eğlenmeyi bırak artık.
Scootio, şu uzaktan kumandayı sana verirsem onu durdurabilir misin acaba?
Mekanik bir şey. Çözerim herhalde.
Tut, bu tarafa dön.
Bu şekilde nasıl dönebilirim? Aa, işte böyle dönebilirim.
DJ, Tut'u yakalamaya hazır ol.
Ben hazırım.
Don, bu sefer yaptın yapacağını. Her paket asıl sahibine teslim edilecekti. Rastgele birine verilmeyecekti. Oho, hemen Ricky'yi bulup o paketi geri almam gerek.
Kurtarılacak bir motor bulalım. Zoom kamera başla.
Kurtarılmayı bekleyen birilerini görmüyorum. Bir direğin üzerinde tekerlek görüyorum.
Gidip hemen kurtarayım o zaman.
Sık dişini küçük teker. Ricky seni kurtaracak.
Şimdilik rampayı en küçük boyuna getireyim. En azından alışana kadar. Evet, işte başlıyorum.
Ricky iyi misin?
Gayet iyiyim. Düşündüğümden daha çok zıplattı o kadar. <laughs>
<laughs> Haklıymış, fena zıplatıyor.
O zaman daha çok pratik yapmalısın.
Çok iyi fikir DJ. Ve bunun en iyi yolu da kurtarılacak birini bulmaktır. Hadi arkadaşlar.
Ya Ricky! Ricky!
Olamaz Tut. Pizza heykelinin tepesinde.
Ricky yardım et, inemiyorum.
Kıpırdama.
Boş ver o kumandayı. Ben sadece numara yapıyordum Ricky. Tıpkı şu filmdeki Muffler Crank gibi. Ama şu an zor durumdayım.
Tamam Tut, korkma. Ben buradayım. Seni kurtaracağım.
Hepimiz buradayız. Evet. Motor dostlarına güvenebilirsin Tut.
Şimdi aşağı in Tut. Sakin ve dikkatli.
İnemiyorum. Korkuyorum.
Korkma Tut, senin için buradayız.
Gelmişken pizza da yeriz.
Loop.
Loop. Ne var? Pizzacı hemen şurada işte. Hayır yapamam.
Hayır Tut, yapabilirsin. Bu kumanda... Yani abin sana yardım ederse sen her şeyi yapabilirsin.
Tamam. Deneyelim.
Hadi birazcık aşağı. Evet.
Aa, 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 ha?
Dikkat et. Tut. Daha yavaş in, kopmasınlar. Sen iyi misin?
Evet galiba.
Hadi yapabilirsin.
Aa, aa,
Evet.
aa, aa, aa. Çok iyi. Devam et.
Çok yavaş Tut.
<laughs>
Hey, sağ olun. Söyleyin bakalım. Gösterimi beğendiniz mi?
Biz aslında...
Şey yapamadık.
Tekerim patladı.
Evet, muhteşemdi değil mi? En iyi gösterimdi. Bir tek son numaram hariç. Sanki biraz eksik kaldı. Her neyse. Görüşmek üzere.
Bir dakika.
Ha? Baksana, şunu bir daha yap.
Bunu mu diyorsunuz?
Evet. İşte bu. Son numaram için aradığım şey bu. Bunu hemen denemem lazım. Siz de izlemek ister misiniz?
Oh.
Evet, isteriz.
Evet.
<laughs> Hadi.
Evet. Gözlerime inanamıyorum. Evet.
İnanabiliyor musun Loop? Bu hareketi senden öğrendi.
<laughs> Sayemde muhteşem stil daha da muhteşem oldu.
Olağanüstü bir uçuştu.
Muhteşemdi.
İnanılmazdı.
Gördüğüm en güzel şeydi.
Onu getirdiğiniz için teşekkür ederim.
<laughs>
Bir motor ekibi olmadan hiçbir şeydir. Gördüğüm kadarıyla siz de harika bir